Efendim, dediğimiz gibi savaşın on beşinci. on beşinci günündeyiz. İnsani yardım taşıyan tırlar savaşın on beşinci gününde Refah sınır kapısından Gazze'ye girdi. Mısır'dan yola çıkan yirmi tırlık konvoy Gazze'nin güneyine doğru ulaştı. Ancak Birleşmiş Milletler ve Dünya Sağlık Örgütü bu yardımların yetersiz olduğuna dikkat çekiyor. Gazze'yi aralıksız bombalayan İsrail ise bölgede insani bir kriz yaşanmıyor diyor.
yirmi tırlık konvoy Refah sınır kapısından geçti. on beş gün sonra ilk kez Gazze şeridine yardım girdi. Mısır'ın Sina Yarımadası'na açılan Refah, Gazze'nin İsrail tarafından kontrol edilmeyen tek sınır kapısı. Ancak İsrail'in yedi Ekim'den bu yana devam eden saldırıları havadan, karadan ve denizden abluk altında olan Gazze'ye yardımların ulaşmasını engelliyordu.
إلى التفاوض حول التهدئة ووقف إطلاق النار،
Refah sınır kapısını bir an için bile kapatmadık ama sınırın Filistin tarafındaki İsrail bombardımanı insani yardımların geçişini engelledi.
حل الدولتين وإقامة الدولة الفلسطينية.
Çarşamba günü İsrail'e giden A B D Başkanı Joe Biden, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile anlaşmaya vardıklarını, ilk etapta yirmi tırdan oluşan konvoyun Gazze'ye ulaşacağını açıklamıştı. İsrail yardımların Hamas'ın eline geçmemesini ve sadece Gazze şeridinin güneyinde dağıtılmasını şart koşmuştu. Konvoy cumartesi sabahı Gazze'ye giriş yaptı. Hamas ilk konvoyun ilaç, tıbbi malzeme ve konserve gıda yüklü yirmi tırdan oluştuğunu duyurdu. Elektriğin verilmediği ve hastanelerin jeneratörlerle ayakta kaldığı Gazze şeridine yakıt yardımı yapılmasına ise izin verilmedi. İsrail Ordu Sözcüsü Hagari, Gazze'ye yakıt girmeyecek dedi. İsrail ordusu ayrıca şimdiye kadar yedi yüz bin Filistinlinin Gazze'nin kuzeyinden güneyine geçtiğini duyurdu. Ancak İsrail savaş uçakları güneydeki sivil yerleşimleri de vuruyor. İsrail bölgede giderek büyüyen insani krizi ise görmezden geliyor. Basına konuşan bir güvenlik yetkilisi, Gazze'de suya erişimde sıkıntı yok, yeterli miktarda gıda ve tıbbi malzeme var dedi. Hatta hastanelerde sıkıntı yaşanmadığını iddia etti. Ancak bölgede kayda geçen görüntüler bunun tam aksini gösteriyor. Uluslararası kuruluşlar Gazze'nin güneyine ulaşan yirmi tırlık yardımın yetersiz kalacağına dikkat çekiyor. Birleşmiş Milletler'e bağlı Filistinli Mültecilere Yardım Kuruluşu yetkilisi, bu okyanusta bir damla olacak. Gazze'de sivillerin ihtiyaç duyduğu şey düzenli bir insani yardım akışının sağlanması dedi. Dünya Sağlık Örgütü de tıbbi malzemelerimiz Refah sınır kapısını geçti ancak ihtiyaçlar çok daha fazla açıklamasını yaptı. Örgüt Gazze'de iki bin tır yardıma ihtiyaç duyulduğunu belirtiyor. Savaştan önce Gazze'ye günde dört yüz elli tır yardım ulaştırılıyordu.